Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir önceki dersimizde Arapça kelimelerin yapısı ana başlığımız altında asli harflerimizi ve zait harflerimizi görmüştük. Bugünkü dersimizde yine aynı, aynı ana başlığın üçüncü konusu olan vezin ve bab kavramları üzerinde biraz duracağız. Öncelikli olarak vezin nedir diye sorarak başlayalım. Vezin kelime manası itibarıyla arkadaşlar ölçü anlamına gelir. Terim manası ise benzeri bütün kelimeler için benzerlik, yani ortak özellikleri arz eden bütün kelimeler için bir kalıp, bir şablon, bir ölçü olarak itibar edilen ve anahtar bir kelime olarak şekilden şekile giren örnek yapının, emsal yapının adına biz vezin diyoruz. Daha önce söylemiştik, hatırlarsınız. Arapça çekim esaslı diller grubuna giriyordu. Ve feale şeklinde bir şablonumuz, bizim bir rumuzumuz var idi ki kelimelerin asli yapılarını, yani o kelimeye asıl manayı veren harflerimizi temsil ediyordu. İşte F, Ayn ve Lam harflerinden oluşan bu şablonun gerek başına, gerek ortasına ve gerekse sonuna belirli kaidelerle ve belli bazı manaları ifade etmek için bir kısım harfler ilave ediyoruz ki bu ilave ettiğimiz harflere hatırlayınız, Zaid harfler demiştik. Evet, bu harfler ve gerekse de bizim asli harflerimiz hepsi bütün harekelerle okunabilir. Yani üstün, esre, ötre, cezim veya şedde ile biz bunları okuyabiliyoruz. Önemli olan nokta şu: bizim veznimiz, kalıbımız, şablonumuz hangi ölçüde, hangi zait harfler asli harflerin bir önüne, ortasına veya arkasına fark etmez ilave edilerek ve bir kısım harekelerle okunmuş ise aynı vezne giren benzer özellikteki bütün kelimelerin de zait harfleri aynı noktalarına yerleştirilmesi icap ediyor ve aynı harekelerle okunması gerekiyor değerli arkadaşlar. Az sonra misallerini verdiğimizde daha iyi anlaşılacak. Mesela ismi fail dediğimiz işi yapan şahsı ifade eden, yani fiilin öznesini ifade eden bir kalıbımız vardır ki fail adı üzerinde F harfinden sonra hareketsiz bir elif harfi alır. Birinci asli harfimizi F'yi üstünlü olarak okuruz. İkinci asli harfimizi esreli, son asli harfimizi de cezimli olarak okuruz. Fail bizim bir veznimizdir bakın.
Bu vezne, bu kalıba herhangi bir kelimeyi alacağımız zaman aynı usulle o kelimeyi o kalıbın, o veznin içerisine alıyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Biliyorsunuz bizim Arapçada iştigal ettiğimiz, ilgilendiğimiz kelimelerin hepsi sülasiydi. Yani asli harfleri üç harften oluşan kelimelerdi. Dolayısıyla F, A, L. F bizim birinci asli harfimizi temsil ediyordu. Ayn ikinci asli harfimizi temsil ediyordu. Lam üçüncü asli harfimizi temsil ediyordu. İşte herhangi bir kelimedeki o üç asli harfin birincisi F, A, fail şeklinde okuduğumuz, bakın üstünde olarak okunacak mutlaka. Kendisinden sonra bir tane sakin elif gelecek. İkinci asli harfi esreli olarak okunacak. İ dediğimiz. Son asli harfi de cezimli olarak okunması icap ediyor. Fail. Bir örnek ile bu mevzuyu daha iyi anlaşılması için izah edelim değerli arkadaşlar. Bakınız. Mesela nusret. Sülasi mücerret bir mastardır arkadaşlar. Bakınız bizim kalıbımız fail idi. Onu da şuraya yazalım. Fail. Fail işi yapan, fiili yapan özneyi ifade eder. Nusret, bunun asli harfleri değerli arkadaşlarım nun, sat ve ra harfleridir. Bakınız bizim F, ayın ve lam harflerimiz asli harfleri temsil ediyordu. Fail derken birinci asli harfimizi üstünlü olarak okuyoruz. Ve birinci asli harfimizden sonra dikkat ederseniz sakin bir elif getirmişiz. İkinci asli harfimizi esreli okuyoruz. Üçüncü asli harfimizin de üzerine bir tane cezim koyuyoruz. İşte fail veznine, kalıbına bizim alacağımız bütün kelimelerde aynı usulü uygulamamızı icap ediyor değerli arkadaşlar. Bakın nusret demiştik. Asli harflerimiz nun, sat ve ra harfleri. Bakın birinci asli harften sonra elif getireceğim. Birinci asli harfimden sonra elif okutucusunu getirdim. Sonra ikinci ve üçüncü asli harflerimi arka arkaya yazıyorum. Birinci asli harfimi üstünde okuyorum. İkinci asli harfimi esreli ve son asli harfimin de üzerinde cezim koyuyorum. Nasır diye okuyorum arkadaşlar. Bakın fail fiili yapan kişiyi ifade eder. Nusret yardım etmek demektir. Nasır ise yardım eden manasına gelir değerli arkadaşlar. Bir örnek daha verelim. Bakınız kitabet.
Kitabet. Fialet vezninde bir mastardır bu. Sülasi mücerret bir mastar arkadaşlar. Bunun da asli harfleri kef, T ve B'dir arkadaşlar. Aynı mantıkla keften sonra birinci asli harfimden sonra bir elif getiriyorum. K şeklinde okuyorum. K. İkinci asli harfim T. Üçüncü asli harfim B. T ve B'yi birleştiriyorum. Şurada görüldüğü gibi. T ve B'yi birleştiriyorum arkadaşlar. Ve ondan sonra bakın bunu üstünde okudum zaten. K. Sonra ikinci asli harfimi esreli okuyorum. Üçüncü asli harfimi de cezimli okuyorum. Katip. Kitabet yazmak demektir. Fialet vezninde bir mastar. Yazma fiilini yapan öznenin ismi de katip olmuş oluyor değerli arkadaşlar. İyice anlaşılsın diye birkaç örnek daha vermek istiyorum. Bakınız, ibadet, kitabet, ibadet. İkisi de aynı vezinde geldi arkadaşlar bakın. Fialet. İkisinin de vezinleri fialet. Ayın benim birinci asli harfim. B ikinci asli harfim değerli arkadaşlar. Dal benim üçüncü asli harfim. Evet, birinci asli harfimden sonra sakin bir elif getiriyorum. Birinci asli harfimden sonra sakin bir elif getiriyorum. İkinci ve üçüncü asli harflerimi birleştiriyorum. Evet, birinciyi üstünde okuduk. İkinci asli harfi esreli okuyup üçüncü asli harfin üzerine cezim koyuyoruz. Abid. Evet, ibadet kulluk etmek demek arkadaşlar. Abid ise bu fiili yapan özne. Yani ibadet eden anlamına gelmiş oluyor. Bakınız, feth diye bir mastarımız var. Manası açmak demek arkadaşlar. Feth. Zaten üç tane harften oluşuyor. Bu üç harf asli harfleri ifade eder. Aynı şekilde birinci asli harfimden sonra bir elif okutucusu getiriyorum. İkinci ve üçüncü asli harflerimi birleştiriyorum. Evet, bunu üstünde okuduk. İkinciyi esreli ve üçüncünün de üzerine cezim koyuyorum. Fatih. Feth kelime manası değerli arkadaşlarım açmak demek. Açma ameliyesini, fiilini gerçekleştiren kişiye de biz Fatih diyoruz. Yani açan manasına gelmiş oluyor. Son bir örnek daha verelim arkadaşlar. Bakın bir mastarımız daha.
Hüküm. Hüküm adı üzerinde hükmetmek demek. Ha, kef ve mim harflerinden oluşuyor. Üç tane harften oluşuyor arkadaşlar. Öyleyse zait harf yok. Üçü de asli harf. Bakın birinci asli harfimden sonra elif, sakin bir elif getirdim. Sonra ikinci asli harfim ve en sonunda da üçüncü asli harfimi koydum. Yine aynı minval üzere birinci asli harfimi üstünde okuyorum. İkinci asli harfimi esreli, üçüncü asli harfimin üzerine de cezim koyduğumda okuyorum hakim. Yani hüküm veren, hükmeden manasına geliyor. Hüküm fiilini gerçekleştiren kişiye biz hakim diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, fail bir vezindir. Mana itibarıyla işi yapan öznelerin hepsinin toplandığı ana şablonun ismidir fail. İşi yapan özne. İşte bu kalıba giren bütün kelimelerin hepsi failin üzerinde taşıdığı manayı yüklenirler. Yani bunun altına yazmış olduğumuz bu fail vezninin altındaki bütün örnekler o fiili gerçekleştiren fiilin özneleri anlamına gelir. Hani demiştik hatırlarsanız bu bir anahtardır. F, ayn ve lam harfi başına, harflerin ortalarına veya sonuna çeşitli kaidelerle ve farklı manaları ifade etmek için zait harfler dediğimiz ve el yevme tensahu diye kodladığımız on tane zait harften, ilave kılınan harflerden bir tanesini alırlar ve bunlar herhangi bir harekeyle okunabilirler. Yani üstünlü, ötreli, esreli, cezimli veya şeddeli okunabilirler. Fakat bizim kalıbımız hangi asli harfleri neresine aldıysa ve o harfler hangi harekeler ile okundu ise o veznin içine giren ve bu manayı yüklenecek olan bütün örneklerimizde bizim, bütün kelimelerimizde aynı şekilde davranmak zorundadır arkadaşlar. Yani bakın birinci asli harfimizden sonra biz elif almışız. Fail vezninde. Bakın dikkat ederseniz bütün hepsinde birinci asli harfimizden sonra elif okutucusunu aldık. Okunmayan sakin bir elif. Ve bakın fail derken birinci asli harfimizi üstünlü olarak okuduk. Ve Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz okunmayan elife harfi met diyoruz. Yani uzatma harfi. Aynı usul hepsinde geçerli. Nasır, katip, abid, fatih, hakim şeklinde. İkinci asli harfimi bakın veznimde ayrılsın diye şöyle altına çizgi çizelim.
Bakın veznimde esre koydum. İkinci asli harfimi esreli olarak okuyorum. Bakın o veznin içine giren bütün kelimeler de aynı davranışı sergilemek zorunda arkadaşlar. İkinci asli harfleri dikkat ederseniz hepsi esreli. Örnek olsun diye biz buraya beş tanesini yazdık. Biz bunu beş yüz taneye de çıkarsak bütün bu kelimelerin hepsi aynı ortak davranışı sergiler değerli arkadaşlarım. Demek ki vezin aynı ortak manayı ifade eden, aynı ortak davranışı sergileyen kelime gruplarının bir şablonu, bir ölçüsü manasına geliyormuş demek ki. Evet, vezin kısaca değerli arkadaşlarım bu şekilde.